Anlamlarını verebiliriz ve örneklerini verebiliriz arkadaşlar.
Evet. Şurasını bilen var mı?
Hocam Japonya şu an adacık şeklinde.
Çekerdi. Evet, yazamıyorum. Murat abi.
O dönemde de hakim güç neresi? O
Hiç şey yapmadım. Fazla uzatmadım.
Hocam iyi.
Memnun musunuz?
Evet. Çok teşekkür, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Biz Yüreğir'de beş değişik noktada kültür evlerimizde öğrencilerimize eğitim desteği veriyoruz. Çocuklarımız bizim geleceğimiz. Biz gençlerimize güveniyoruz. Onlara her alanda her türlü desteği vermek için Yüreğir Belediyesi olarak gençlerimizin, çocuklarımızın yanındayız. Şu anda üç yüz elli civarında öğrenciye eğitim desteği veriyoruz. Yakında bin üzerinde Yüreğir'de öğrencilere eğitim desteği vereceğiz. Ben şimdiden bütün öğrencilere başarılar diliyorum. Yolları açık olsun. Gelecek sizin.